Bak bir sabahın daha belli bir vaktindeyiz. Hangi gecenin ardından şafak sökmedi? Hep ama hep umutlu ol. Unutma, Rabbin seni unutmadı. Dün dünde kaldı, dünden ders aldın. Sana yapılan kötülüklerde bile iyileri sevdin, iyilikleri buldun. Belki de nihayetinde hep doğruları buldun. Belki de sınavının neticesi Rabbe kendini daha yakın buldun. Sana nasihatidir ki bu söz bu dostunun, kötülüklere bakıp kendini iyilikten alıkoyma. Hep iyi ol, iyilik yap. Sen unutsan bile yaptığın iyilikleri Allah hiçbir vakit unutmaz, unutma. Ve bir isteğim daha var senden. Sakın ama sakın dünyalıklara, nefise ve vesveseye kapılıp da kendi elinle ahiretini karartma. Allah'a emanet ol. Ve bu manevi nasihati unutma.